Evet, savaş başladı. Bir önceki şeye geri döndüm. İlk Bosna'ya dalmışlardı ya. Dedim belki Bosna'yı kurtarırız. üç tane, üç tabur e, tüfekli köylülerden oluşan askerlerim var. Karşı taraf neymiş? Düzensiz Balkan yağmacılarıymış. Onların askerleri daha iyi yani. Yağmacılar tüfekli köylülerden iyidir. Bu arada tekini kaçırtıyoruz. Açsana artık. Hadi git. Evet, bizim askerlerin galiba mermisi bitti. Şu bir taburun mermisi bitti. Dal artık şuna. Niye bunlar kıpırdamıyor? Ha. Son bir sıkımlık mermileri kaldı herhalde. Güzel kaçıyorlar. Şunlara dalalım. Tüfeği olan sıksın, olmayan, mermisi olmayan kılıçla. Şunları yalnız... Oo, bir tanesi daha kaçıyor. Harika. Siz de dalın. Şununla şöyle etrafını sarsak. Sar sar sar, arkadan dolaş dolaş dolaş. Vur şunlara. Çek kılıcı, çek kılıcı. Al. Siz ne yapıyorsunuz? Kaçmayın ya. Kaçmayın oğlum. Ne hemen kaçıyorsunuz? Şuraya bak, kaç, sekiz kişisiniz ya. Yenildik. Köylüler yenildi. Yalnız bizim köylülerde kılıç bile yok ya. Ölüyor askerlerimiz. Hızlandıralım. Yalnız şu beş kişi iyi savaşıyor ha. Düşmandan da bir tanesini kaçırttırdık. Ucu ucuna mağlubiyet. Güzel.
Yenildik ama düşmanın elli askerini indirmişiz. Bizim de altmış askerimiz vardı. O yüzden bizim için güzel bir savaş oldu. Şimdi Sırbistan'ı gelip alamazlar. Bosna'da kaldılar. Bir sonraki tur hızlıca gelip hemen Bosna'yı alabilirim diye tahmin ediyorum. Ya da iki tur sonra. Ordu imha edildi. Şimdi şuradaki ordu gel kardeş, Sırbistan'da bekle. Buradaki neydi bunun adı? Damat Ali Paşa'mız kocaman bir orduyla geliyor. Şununla birleştirelim. Niye birleşmiyor? Ha, birleş. Heh. Şimdi önce Bosna'yı alacağız. Ondan sonra Erdel'e bakacağız. Burada kim var? Baltacı Mehmet Paşa. İçerideki orduyla birleşerek sen de gel Erdel'e. Şuradan topçularımız geldi. Topları buraya alalım. Şu Anadolu'yu, şuradaki binaları geliştirelim. Babali yapalım. Daha çok vergi gelsin. Ya da Babali yapmayalım. Deniz teknolojisini geliştirelim. Bu ne ya? Patlayıcı kovan mı lazımmış onu yapmak için? Ya benim güzel top basabilmem için neye ihtiyacım var? Ne diyor? on sekiz litrelik piyade topçusu. Şunu yaparsak herhalde on sekizlik topçuyu çıkarabileceğiz. Yunanistan'ın durumuna bakalım. Altyapı falan. Şuraya vilayet köşkü, halka mutluluk veren şeyden kışla, top. Hepsinden yaptıralım. Yunanistan'dan asker basarız. Bulgaristan'a da yaptıralım vilayet köşkünü. Başka burada geliştireceğimiz heh, üzüm bağları. Aynen. Burayı da geliştirelim. Tarım sanayimizi geliştirmemiz lazım. Başka zaten para da kalmadı. Başka yapacak bir şey de yok. Evet, doğuda zaten bir sıkıntı yok. Venedik'ten korkuyorum, inşallah bana saldırmaz. Saldırırsa Yunanistan boşta çünkü hiç oraya asker sokamadım. Tur başına altı bin üç yüz altın geliyor. Altının çoğunu kalkınma için harcıyorum. Ha, okullar ne oldu? Okul gelmiş. Güzel. üç tane okulumuz var. Şimdi sen askeri teknolojiden yürü. Sen şu tarım teknolojisini geliştir. Sonra da denize geçeriz.
O yaptıracağım tarım teknolojisi inanılmaz önemli. Çünkü onu yaptırınca oradan bir sürü bölgemde ondan var. O binaları geliştirince ekonomik olarak gelişmiş olacağız. Daha çok para gelecek. Şu, şundan bahsediyorum. Bu. Neydi o? Kamu toprağı tahsisatı. Bunu yaptırınca şuradaki köyler, bir sürü küçük köy var bende. Bunları çiftlik, müstecir çiftlik haline getireceğim. Köy çiftliğini. Daha çok para getirecek. Artı yüz elli para getiriyormuş. Ondan on tane olsa bin beş yüz getirir. Bu arada Avusturya'nın limanını, Viyana'nın limanını kuşattık. Gemi basamayacak. Şu Antalya'dan da şeyler çıkmış. Ne limanıydı burası? Mersin mi, Antalya mı? O gemileri de takviye olsun diye götürürüz şeye. Çok güzel. Alim gelmiş. Gel bakalım alim. Gel sen şu Bağdat'taki okula. Bunları sokunca okullara teknolojiyi daha hızlı geliştiriyoruz. Şuradakine de verelim. Bu ne? Bunlar top herhalde. Evet, şu orduyla Bosna'yı hemen geri alalım. Teslimiyet teklif ettik, reddettiler. Kendileri kaşındı. Bosna'yı geri aldık. Şimdi bu ordu burada dursun. Şuradaki şunu kapatalım. İki tane brick gemimizi getirelim. Şuradakine takviye yapalım. Bu da yaşlanmış Limberakis Gerakaris. Amiralimiz Türkçe değil ismi. Kabadayıymış. Filo ulaştı diyor. Evet, filomuz Batı Afrika'ya ulaştı. Hemen ticaret yolunu kaptık. Tur başına altı yüz yirmi altın geliyor buraya. Üf. Ticaret gemisi basalım. O iş çok karlıymış. Şuradan iki tane basalım. Şuradan da iki tane basalım. Ticaret bölgelerine yollarız. İyi para getiriyor.
Tın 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 tın. Maden yaptırmıştık. Olmuş. Şimdi bakalım yeni bir bakan falan var mı? Bu arada vergileri arttırsak şöyle soylulardan fazla vergi alalım. Alt sınıftan orta seviye vergi alalım. Güzel adamlarımız gelmiş. Patron, yani donanmaya artı bir veriyor. Eğlendiren güzel. Taktikçi gelmiş. Taktikçi dandikmiş. Şuraya koyalım. Dürüst eğlendiren. Bu bayağı iyiymiş ya. Çiftçi yanlısı acı söyle. Acı şöhreti var. Şöyle yapsak. Uf. Adaleti arttı. Şunu da vezir yaparız. Dindar mankafa eğlendiren. Bu ne? Patron, statükocu, acı şöhret. Şunu donanmaya koyalım. Ama şu daha iyi olur. Güzel. Şunu da vezir yapalım. Süper. Halkın takdiri yüzde elli ikiymiş. Şimdi güzel vezirler koyduk. Belki yüzde altmışlara çıkar. Ama vergileri arttırdığım için halkın takdiri düşebilir. Evet, Avusturya ile savaştayız. Müttefiklerimiz İran, Rusya, Polonya ve Hindistan. Bakalım neler olacak. Devam edelim. Şu an çok iyi durumdayız. Ama eğer Venedik bize savaş ilan ederse çok kötü bir duruma düşebiliriz. Derken etti. Şansa bak ya. Venedik bize savaş ilan etti. Müttefiklerimi yardıma çağırıyorum. Hepsi katıldı. Güzel. Evet, Yunanistan'a saldırdılar. Savunacak askerim sayım çok az. Hiç bu savaşı yönetmeye gerek bile yok. Kaybettik Yunanistan'ı. Bir sürü de para harcamışım Yunanistan'a. O binaları keşke yaptırmasaydım. Yunanistan'ı acilen geri almamız lazım. Erdel'in fethi uzayacak. Bosna'daki orduyu çıkartıyorum buradan. Yunanistan'a getireyim. Şuradaki Baltacı Mehmet Paşa ile şunu vuralım. Sonra da Erdel'e gidelim. Nasıl on bir asker kaybediyoruz ya?
Hızlıca Erdel'i almamız lazım. Teknolojimiz ne durumda? Şu suikastçıyı alalım. Suikast yapalım. Şuraları kundaklasın. Mora'yı almamız lazım. Yunanistan'ı almamız lazım. Allah, denizde yandık. Denizde çok kötü durumda kalacağız. Bunlar beni denizde yaşatmaz. Şunun donanmasını göremiyorum ki içini. Kim bilir neler var. Buradaki benim donanmayı Venedik indirebilir. Avusturya'nın limanı açılır o durumda. Ah be Venedik ya. Niye saldırıyorsun ki bana? Paramız iyi. Parayla ne yapalım? Buradan ya şu top teknolojisi bir tur sonra geliyormuş. Top basmak istiyorum. Basamıyorum. Piyade basayım o zaman. Çünkü bu top dandik. Eski top bu. beş bin altınımız var. Şu fabrikayı geliştirelim. Bursa'daki. Bir de Trabzon'daki fabrikayı geliştirelim. Bir de limanları geliştirelim. Şu kalsın, Filistin'dekini geliştirelim. En az para getiren bölgem herhalde Filistin. Gene mi Bosna'ya daldınız? Aynen. Gene Bosna'ya dalmışlar. Hiç uğraşamam ya. Alsınlar ne abi. Deniz teknolojisini geliştirmek zorunda kalıyorum ya Venedik'le savaştığımız için. Al işte al. Geldi İzmir limanını mahvetti.
Ya Venedik gel barışalım ya. Bu böyle olmaz. Gel kardeşim barış. Müttefik olalım. Teknoloji vereyim sana. Para da vereyim sana. iki bin de altın veriyorum. Ama Yunanistan'ı aldı ya. Yunanistan'ı geri almam lazım. Ondan sonra barışırız. Teknoloji gelmiş. Şimdi bakalım top, istediğimiz toptan basabiliyoruz mu? Aynen. üç tane bastım. Şu patlayıcı kovanları boş ver de sen Konya. Donanma kıyı tesisleri teknolojisini geliştir. Çünkü denizde gelişmemiz lazım Venedik'e karşı. Şu topları kime koyayım? Şunda zaten üç tane top var. Bunda hiç top yok. Buna koyalım. Güzel. Yunanistan'ı geri aldık. Şimdi bak Venedik kardeş. Gel senle biz anlaşalım.
Gel. Barış. Müttefik ol. Askeri geçiş. Hadi bakalım. Son askerimiz son nefesini bir kılıç ucunda verdiği zaman bu iğrenç teklifi düşünebiliriz belki diyor. Yuh ya. Tekrar teklif yapıyorum. Müttefik olalım. Askeri geçiş hakkı. Al sana teknoloji veriyorum iki tane. Al sana para veriyorum iki bin. Veremiyorum. bin dokuz yüz varmış param. Hadi barışalım. Gene aynı şekil. Barışmıyor. Yapacak bir şey yok. Venedik'le savaşacağız da şurayı nasıl alacağız, işte o sıkıntı. Burayı alırız da Anadolu, Anadolu'daki liman da gitti. Tur başına bin dört yüz para geliyor ya. Vaziyet çok kötü. Vaziyet çok kötü. Şu donanmayı buradan almak zorundayım. Şu donanmayla gel bakalım. Şuna dalalım. Erdel'e giriyoruz. Şehri teslim edin dedim. Kabul etmediler. Otomatik yaptık. Savaşı aldık. Vay, Lehistan kardeşim ticaret istiyor benimle. Kabul ediyorum. Polonya, Lehistan'ın bugünkü ismi. Polonya ile ticaret yapalım. Ya şerefsiz Venedik limanlarımı mahvetti ya. Tur başına dört bin altınım geliyor. Şimdi ne yapabilirim? Benim bu Venedik'in gemilerine bir çözüm bulmam lazım. Şuradaki şu askeri şuraya yollayalım. Şu gemiyi ben bir yakalayıp indirirsem ne varmış bunun içinde? İki tane gemisi var. Şu gemi imalathanesini geliştirsem güzel gemiler basacağım da bu brickler bir işe yaramıyor. Şu orduyla şurayı kuşatalım.
Mora'yı da aldık. Şuradaki topları ne yapalım? Toplar burada bir dursun. Hı. Halk alt sınıf kırmızıydı. Onu normal hale getirdim. Bölgeyi de vergiden muaf tuttum. Yeni aldık. İsyan çıkmasın. Şu fabrikayı da yıkalım. Buraya bir cami yaptırırız. Topları bunun içine koyalım. Gidelim Bosna'yı alalım. Aynısını şurada da yapalım ya. Şunu çıkarsak isyan çıkıyor. Bölgeyi vergiden muaf tutsak. Şöyle biraz askerleri içeri atsak. Bir tane de top atalım. Bir tane daha atalım. Tamam. Hmm, şimdi şu gemileri şu limanlara koymam lazım ki bu limanı yakamasınlar. Bu burada dursun. Buradan gelen ticaret gemilerini götürelim ticaret bölgelerine.
Hmm. Şunu iptal edeyim. Yeni kasaba ortaya çıkmış. Buraya bir kahvehane yaptıralım. Kayseri'ye kahvehane yaptırdık. Halkın mutluluğu artması için. Harika. Mısır'dan alim çıktı. Hemen mektebe, okula koyalım. Teknolojileri artık daha hızlı geliştirebiliriz. Evet, bakalım bu deniz savaşını kazanabilecek miyiz? Güzel. Kazandık. Hatta gemi de kazandık. Şalupa. Ele geçirmiş gemiyi filoya ekle diyor. Oh, harika. Venedik'in gemilerinden birini indirdik. Bu çok iyi oldu ama mesela bak şu çok sıkıntı. Kim bilir burada neler var. Bununla dalsak bizi indirir. Şöyle şu limana girelim. Limanın içinde bekleyelim. Şununla da bu limana girelim. Şu limanları bir tamir ettirelim. Buraya camimizi yaptıralım. Halkın mutluluğunu arttırmak için buradaki Müslüman nüfusu arttırmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Yunanistan'ı tekrar inşa ediyoruz. Tur başına ne geliyor? beş bin. Güzel. Şimdi şuralara tarım, köy çiftlikleri geliştirelim. Şurası aynen. Burayı da geliştir. Bağdat'ta var mı? Orada da var. Suriye'de yok galiba. Zaten para da bitti.
Aha, brik gelmiş. Güzel. Şu gemiyi şu donanmaya atalım içine. Gir içeri. Niye girmiyor ya? O zaman içeridekiler çıksın dışarı. Ne oluyor ya? Neyse. Bu neymiş? Hafif kadırga. Hafif kadırga. Şunla şunu değiştirelim. Bunu içeri atamıyoruz madem. E olmadı. Hı. Tam böyle kalsın. Hatta şunu alalım. Şöyle limanlarımızdan birine götürelim. Limanlar boş kalınca gelip limanı yakıyorlar. Dolu olunca sadece abluka altına alabiliyorlar. O yüzden limanları dolu tutmak lazım. Evet, bu turu da burada bitireyim. Diğer turdan devam ederiz.